Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkibeti lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke ma abetneke hakkı marifetike ya maruf. Subhaneke ma zekerneke hakka zikrike ya mezkur. Subhaneke ma şekerneke hakka şükrüke ya meşkur. Besmele, hamdele ve salveleden sonra Allahu Teala'nın rahmeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaati ve hasreten de Allah dostları himmeti bereketiyle inşallah siz değerli ve kıymetli kardeşlerimize vaz-ı nasihat sohbet yapmaya çalışacağız. Allahu Teala yapacağımız bu sohbeti kendi rızası doğrultusunda ehli sünnet ve cemaat itikadına göre konuşturmayı, siz dinledikten sonra da can kulağıyla dinledikten sonra da ihlaslı bir şekilde amel yapmayı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, ayağımda biraz rahatsız olduğu için böyle oturmak zorundayım. Hakkınızı helal edin. Bugünkü sohbetimizin konusu Şah-ı Nakşibend. İstifade edeceğimiz konular, kitaplar, kaynaklar. Birincisi Tasavvufi Hayat, Mehmet Ildırar, Mehmet Yarbay. Burada bakalım. Allah dostlarını anlatmanın faziletini şey yapıyor. İkinci istifade edeceğimiz kaynak zaten bir tane, tamamen bir tane Şah-ı Nakşibend hakkında. Bir tane de Altın Silsile dediğimiz, bir de acizane kendim bir tane Şah-ı Nakşibend hakkında on üç kıtalık bir şiir yazmışım zamanında. Şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için yirmi dakika, tabii ki bu düşün yani şu kitap sadece Şah-ı Nakşibend hakkında. Biz zamanımızı güzel bir şekilde değerlendirmeyi, kullanmayı şey yapıyoruz. Allahu Teala e, hepinizden e, evinizi, barkınızı, işinizi, aşınızı, ailenizi bıraktınız. Gerçekten yani şu anda yani bu e, nefsi emarenin, nefsi arzu ettiği arzu ve isteklerin son e, lezzetlerin son bulduğu bir zamanlarda insan nefsi arzuna bırakıp da gelmesi büyük bir yani keramettir bana göre. Büyük bir keramettir. Onun için e, şimdi Nakşibendi Hazretlerinin bir tane sözü var. Konumuz o olduğu için Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri Eddinu nasihatun hadisi şerifi, eddin nasihattır hadisi şerifini diyor on iki bin defa, bir rivayete göre on beş bin defa müritlerine tekrar tekrar bunu anlatmış. Her seferinde, her sohbete başlandı. Eddinu nasihatun. Din nasihattır. Müslümanın Müslüman üzerinde dört beş tane hakkı vardır. Bir tane hakkı da Müslüman Müslümanla karşılaştığı zaman ona nasihat verecek. Kim? Allah ve Resulü rızası, Allah ve Resulü sev, Allah ve Resulünü sevdirtmek için. Ona ne yapacak? E, nasihat verecek. Ve başka bir şeyde de Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin yine sözü, bizim tarikatımız sohbet üzerine kurulmuştur. İmam Şafii Hazretleri diyor ki kırk gün diyor sohbet meclisine katılmayanların kalbi katılaşır, kasvetleşir, sertleşir. Ona vazi nasihat fazla tesir etmez diyor. Onun için bu sohbetler haftada bir sefer mahalli sohbet, haftada bir sefer merkezi sohbet. Kişi sadece bu sohbetlere katılsa yine kalbi e, ne olur? Kalbi şeffaflaşır, yumuşar, müellifel kulüp olur, kalpler yumuşar. O zaman yumuşak olan yere yağmur geldiği zaman ne olur? Orasını tutar. Ama sert bir taş gibi kasvet, sümme kasat kulubukum ba'de kel hicar. Allah-u Teala Yahudinin kalbini anlatırken onların kalpleri diyor taş gibi oldu. Taştan da sertleşti diyor. Zira öyle taşlar vardır ki Bakara suresinde onun içerisinde ırmaklar akar. Öyle taşlar vardır ki Allah'ın haşyetinden, korkusundan yuvarlanırlar. Allah-u Teala bize o şeyi vermesin. Kıymetli kardeşlerimiz, İskenderiye Ata Hazretleri El-Hikemi Atiye adlı eserinde şöyle buyurur. Allah-u Teala bu ümmete üç tane büyük nimet vermiştir. Birinci nimet mübarek gün ve geceler. İkinci nimet mübarek zikirler. Üçüncü nimet de mübarek insanlar. Yani bu mübarek insanların baş, baş tacı kimdir? Peygamberlerdir, sıddıklardır, nebilerdir, sıddıklardır, şuhadadır. Biz biraz evvel Fatiha suresini okuduk. Ve bunu günde kırk defa okuyoruz. Ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nasta'in'den sonra ne diyoruz? Buraya.
Biz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'ineden sonra ne diyoruz? İhdina sıratel müstakim ve sıratel lezîne en'amte aleyhim. Bunun manasını şuurlu bir şekilde okursak, idrak edersek bize nimet verdiklerin yoluna, o dosdoğru denilen yol, nimet verdiklerin yoluna. Alimler bu ayetin tefsirini Nisa suresinin şu ayeti kerimesini şey yapıyorlar. Diyor ki o nimet verdiğin kişiler kimlerdir? Ayeti kerime diyor ki minen nebiyine ve sıddıkine ve şuhada ve salihine diyor. Yani nebiler, sıddıklar, salihler, şehitler yoluna. Ve yine bu ayeti kerimede sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi, gazaba uğramışların, gazaptan maksat kimlerdir? Yahudilerdir. Veleddalin, delalete uğramış, e, ondan sonra hidayetten sapmış olan sapık şeyler de Hristiyanlardır. Biz her gün diyoruz ki Ya Rabbi bizi Yah- lanetlenmiş, gazaba uğramış Yahudilerden ve Hristiyanlardan, biz Fatiha suresini günde kırk sefer okuyoruz ve bizi dosdoğru senin nimet verdiğin kulların yoluna diyoruz. Ama hayatımıza baktığımız zaman Yahudi ve Hristiyanlığın gelenekleriyle, görenekleriyle, adetleriyle, taklitleriyle dolu. Doğru mu? Bu çok önemli. Sadece bu Fatiha aleyhim veled nedir? Gayril mağdubi aleyhim veleddali. Evet kıymetli kardeşlerim. Yine Tezkiyetül Evliya müellifi Feridun Atar Hazretleri kaleme aldığı sayısızca evliya menkıbesinin hayatlarını anlattığı tasavvufun çok değerli bir eseridir. Feridun Atar Hazretleri e, bir sürü eseri vardır ama Tezkiretül Evliya mesela şey vardır. Mantıkul Tayr, Kuş Dili diye bir kitabı vardır. Hatta bizim Göksu e, çay ocağının şeyine böyle namaz kılan bir yere küçük bir tane şey asmışlar öyle. Bir levha. Her zaman o levha kafama takılırdı. Bir, bir gün böyle şey yaptım, küçük yazım. Diyor ki Feridun Atar Hazretleri sözü altında. Diyor ki bu dünyada aşk ateşiyle yanan, aşk ateşiyle yananı, Allah aşkıyla yananı cehennem ateşi yakamaz.
Yine başka bir arifi billah diyor ki nefis pehlivanı bütün pehlivanları güreş musabakasında yendi. Alimlerin alimleri yendi. Zakirleri yendi. Abidleri yendi. Ama diyor aşk pehlivanına yenildi. Onun için bizim şu anda etten, kemikten, havadan, ne bileyim en lezzetli yemekten fazla Allah aşkına, Allah muhabbetine. Onun için ŞAH-İ Nakşibendi konumuz. Şah-ı Nakşibendi'nin sözleri geliyor. Bak ayet ŞAH-İ NAKŞİBENDİ Hazretleri'nin sözleri hemen geliyor. ŞAH-İ NAKŞİBENDİ Hazretleri diyor ki Allah'tan, Rahman'dan bir cezbe kula gelmiş ise, Rahmani bir cezbe gelmiş ise o ins ve cinin ibadetine bedeldir. Rahmani bir cezbe, cezbe. Çok önemlidir. Onun için cezbe, cezbe maalesef günümüzde çoğu tarikat ve mürşidi kamillerde bulunmaz oldu. Niye? E çünkü tarikatların içerisine bir sürü bid'at girdi. Kur'an ve sünnetin dışına çıkıldığı için rahmani cezbe olmaz oldu. Ama şu Adıyaman Menzil Gavs Hazretlerinin hala mesela bizim e, biraz evvel e, hatmede okuduğumuz Seyyid Abdülhakim el-Hüseyin'in şeyi nasıldı? E, Sultanül Cazibin. Allah razı olsun. Onu zaten anlatmak istiyordum. Yani cezbelerin sultanı diyor. Mehmet Yarbay bir ara anlattı. O da onun müridi Doktor Ahmet Çağlı. O da öyle demiş zaten. Bizi iki kişi anladı. Bizim iki tane müridimiz var. Bize hakkıyla teslim olan Gavs-ı Seyyid Abdülhakim ise bize teslim olan, sadık olan bir sürü mürit var ama hakiki manada cezbe, muhabbet, teslim olan, malını, canını bu yolda veren iki tane bizim müridimiz var. Birisi Ahmet, birisi Mehmet. Ahmet, Doktor Ahmet Çağlı, Mehmet, Mehmet Ildırar. Mehmet Yarbay. Ve onun zamanında öyle cezbe, öyle cezbeli insanlar, müritler varmış ki minarenin tepesinde yere düşüp de hiç kendisine bir şey olmayan müritleri varmış yani. Evet kıymetli kardeşlerim, Tezkiretül Evliya Feridun Attar Hazretleri diyor ki Ee, bir eserinde tasavvufun çok değerli bir eseridir. Hazretleri bin sene kadar önce yaşamış, ehli tasavvufun ulularından bir zat olup kitabın mukaddimesinde beyan edilen bilgilere göre yüz on dört yıl yaşamış. yüz on dört yıl. Eserin mukaddimesinde diyor Tezkiret-i Evliya isminde bu eserin içinde yazdığı şöyle açıklamış. Yani bu eseri niçin yazdı? O da demiş ki dostlarım benden peygamberlerin yolunu takip eden Allah dostlarını ibret almak için onların hayatlarını anlatan bir eser yazmayı istedi. Diyor ki benden istediler diyor. Ben de diyor Allah dostlarının hayatını hayatını anlatan bir eser yazdım. Tezkiret. Ama onun sebebi de altı tanedir. Birincisi dostlarımın ricasıdır. İkincisi Allah dostlarını memnun etmektir. Kısaca şey yapıyorum. Üçüncüsü Şeyh Ebu Dakak Hazretleri'nin erlerin sözleri dinlemede fayda vardır. Çünkü ne diyor şeyde? Zikru evliya nuzulu sebebu rahme. Evliyayı anlatmak, evliyayı hatırlatmak nedir? Allah'ın rahmetinin inmesine nedir? Vesiledir. Nasıl ki bulut yağmurun inmesine, rüzgar bulutun gitmesine sebep ise Allah'ın rahmetinin yeryüzüne inmesine birincisi peygamberler, ikincisi de peygamberlerin yolunda giden el ulema veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Evet kıymetli kardeşlerim, diyor ki ondan dolayı erlerin sözleri dinlemede fayda var mı diye sordular. O şöyle diyordu. Allahu Teala dostların sözlerini nakletmekte büyük fayda var. Buradaki faydanın birincisi şayet dinleyen şahıs talip ise himmetini kuvvetlendirip Allah yolunda iştiyak ve talebi ziyadeleşir. İkinci faydası evliya-i izamın ubudiyetini, kıssalarını ve mübarek sözlerini dinleyen bir kimse kendinden benlik damarını öldürür. Mesela Niyazi Misri Hazretleri'nin tövbesine, <laughs> Allah dostu olmasına, yani hidayete ermesine sebep olan şu olay olmuştu. Bir gün baktım diyor, bir tane genç kendini böyle ayaklarını asmış bir evin tabanına, kafası da aşağıya doğru. Baktım, anlayamadım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ey delikanlı, niye kendini ayaklarını yukarıda kafanı aşağıda, niye astın? O da demiş ki efendi demiş, siz Efendisine, efendisini dinlemeyen bir köleyi ne yaparsınız? Veyahut da bu bedenim ne diyorsa ona yediriyorum, içiyorum, bütün isteklerini yapıyorum. Ama bu bedenim efendisi olan, onu yaratan Allah'a itaat etmiyor. Ben de onun için onu astım oraya. Eğer sen itaat etmesen seni buraya asacağım diye böylece nefsini dinlemediği için kendi bedenini asmış. Ondan sonra diyor ki on üç dakika olmuş. Devam ediyoruz inşallah. <laughs> Dakikama da bakacağım. Ondan sonra diyor ki bundan daha acayip bir hal görmek ister misin? Benim halimden daha acayip bir hal var. Evet diyor. Git falan tepeye, orada bir zaviye var. Orada yirmi sene otuz senedir bir genç ibadet yapıyor. Onun haline bak. O tarif ettiği yere gidiyor. O zaviyeye gidiyor. Bakıyor ki bir genç sağ ayağı içeride, sol ayağı mescidin diyelim ki zaviyenin dışında ama sol ayağı kesik, kesmiş gözüküyor. Beyazıt Bistami Hazretleri, bu Niyazi Mısri Hazretleri bu şeyi görünce, bu manzarayı, Allah Allah, ey delikanlı diyor, bu nedir diyor. Niye böyle yaptın diyor. O da diyor ki ben yirmi senedir, otuz senedir bu zaviyede, bu tekkede, işte bu mescitte ibadet ediyorum. Bir gün burada bir tane bir tane yabancı kadın geçti. Benim nefsim o kadının arkasında gitmek istedi. Tam diyor sol ayağıyla camiye, şey, caminin, mescidin dışına basınca gayipten bir ses, ey kulum, otuz senedir bana kulluk yapıyorsun. Bir et parçası, bir leş parçası peşinde mi gidiyorsun dedi. Bu sözden dolayı o ayağımı hemen durdum, kestim. Şu anda Allahu Teala'nın fermanı bekliyorum. İçeri de girmiyorum. Bakayım Allah ne diyecek. Ondan sonra o da diyor ki sen bundan daha acayip bir hal görmüşsün. Benim halim hal midir diyor. Daha başka haller vardır diyor. Ya Niyazi Mısri Hazretleri bu iki olayı görünce diyor ki daha bundan da büyük hal mi var? İki tane Müslüman, iki tane insan rızık konusunda tartışıyorlar. Birisi diyor ki çalışmadan çalışmadan rızık gelmez. Yani tevekkül. Birisi de diyor ki hayır diyor. Çalışsan da çalışmasan da rızık gelir. Bu da hani ne diyorlar? Takdir tedbiri ne yapar? Takdir ne kadar tedbir alırsan Allah'ın takdir ettiği. O da diyor ki bununla diyor ki ben diyor yemin ediyorum vallahi billahi ben dağın başına çıkacağım. Bir canlının, bir insanın eli değdiği bir rızık ayağıma Ayağıma gelirse yemeyeceğim. Yani insanın elinin değdiği rızık yemeyeceğim. Ve gidiyor dağda kaç gün kalıyor. Ondan sonra hiçbir insandan bir rızık geliyor. Bir gün Allah-u Teala onun bulunduğu yere arıları gönderiyor. Arılar orada petekte bal yapıyorlar ve o balı yiyor. Bak diyor, geliyor rızıktan. Demek ki böyle de geliyor diyor. Evet kıymetli kardeşlerimiz, bugünkü sohbetimizi biz Allah dostları anlatmanın faziletini anlatırken bizim silsilenin neyi? Piri, Nakşibend. Alimler diyorlar ki Nakşibend kelimesi nakıştan geliyor diyor. Bazı alimler diyorlar ki Şah-ı Nakşibend'in babası ya da kendisi nakış işleriyle uğraştığı için bu dikiş, onun için Nakşibend demişler. Ama tasavvufi manada Gavs Hazretleri dedi ki nakş, nakşetmek neyi? Lafz-ı celalı kalbe ne yapmak? Bend etmek, bağlamaktır. Evet, Şah-ı Nakşibendi sonu olmayan arifler okyanusuydu. Manevi alemlerin köpük köpük coştuğu engin deryasıydı. Kitaptan okuyorum. Denizler, ırmaklar, nehirler, çağlayanlar, feyizler yağdıran bahri ummandı. Onunla yeryüzündeki karalar rahmete ulaştı. Maneviyat aleminin güzelliklerine kavuştu. Kararmış gönüller gece karanlığın onun parlayan yıldızıyla ulaştı. Zaten bizim hatmedeki o silsilede okuduğumuz şey de böyle manalara geliyor. O Şah-ı Nakşibend bölümü. Şimdi diyor ki o alemlerin sultanı Muhammed Mustafa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in neslindeydi. Diğer kitaplarda diyor ki babası Peygamber Efendimizin neslinde, soyunda, annesi ise Hazreti Ebubekir Sıddık'ın neslindeydi. Görüyorsun. Hem peygamber soyu hem de Ebubekir soyu. Yani peygamberlerden sonra imanı en faziletli kişi, sahabenin en ulusu, en takva kişisi kimdir? Hazreti Ebubekir Sıddık'tır. Ehl-i sünnet bunda ittifak etmiştir. Diyor ki seyitti, kamil mürşitti, alimdi, gavs-ı azamdı, üveysiydi, Muhammediydi. Üveysi demek Abdülhalik-i Gücdüvani Hazreti. Nasıl üveysi ne demek? Yani nasıl ki ee, bu Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar görmek istediyse göremedi. Fakat onun yine manevi mirasına şey oldu. Peygamber Efendimiz'e miras gönderdi. İşte bu da Abdülhalik-i Gücdüvani Hazretlerini görmediği halde ondan üveysi olarak onun maneviyatından, onun kabri şerifinden Nakşibendi tarikatının usulünü, gizli zikir usulünü ondan öğreniyor. Daha önce cehri zikirle şey yapıyormuş. Tabii ki onu kısa anlatıyoruz.
Üveysiydi, Muhammed idi, öylesine Muhammed'iydi ki kendi adı Muhammed, babasının adı Muhammed, dedesinin adı da Muhammed'ti. Hani e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerif var. El ulema el ulema ümmeti kel enbiya beni İsrail. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri, nebileri gibidir. Derece konusunda değil, irşat konusunda. Bu hadis. Böyle bir şeyi bir gün işte e, İmam-ı Gazali Hazretleri Hazreti Musa Aleyhisselam'ı rüyada görüyor. Diyor ki e, sen kimsin? Musa Aleyhisselam İmam-ı Gazali diyor ki men ente? Sen kimsin? İmam-ı Gazali de onda isim. Diyor Muhammed İbni Muhammed İbni Muhammed İbni Muhammed Muhammed İbni Muhammed Muhammed İbni Muhammed böyle Muhammed'in oğlu Muhammed, Muhammed'in oğlu Muhammed'in oğlu Muhammed. Ya Musa Aleyhisselam diyor ki ben sana sadece sen kimsin dedim. Muhammed desen yeterli. Sen atanı, dedeni, soyunu, sapını hepsini anlattın. Ben sana tek bir şey sordum. Adın nedir? Muhammed deseydi. O da İmam Gazali de diyor ki ya Musa, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ya da o kutsal kitapta sana diyor ki ya Musa, o elindeki nedir? O elindeki nedir? Sen de diyorsun ki bu asadır. Ben bununla ağaçların yapraklarını dökerim. Onunla yolumu şey yaparım. Orada Allah-u Teala senin elindekini sordu. Sen sadece asadır deseydin olmaz mıydı? Niye daha fazla şey yaptın? Açıklamada bulundun. Musa diyor ki ben Allah-u Teala muhabbetimin artması için bunu yaptım. E, diyor ki İmam Gazali ben de Allah'ın sevgili bir peygamberiyle muhabbetim artsın diye böyle yaptım diyor. Tamam diyor. Sizin alimler Beni İsrail peygamberleri gibidir yani. O kadar şey. Evet. O kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın gülüydü. Kokusuydu, nefesiydi, aşağı, aşığıydı, göz bebeğiydi, torunuydu, biriciydi. Nurlu soyu Hazreti Hüseyin aracılığıyla Hazreti Ali'ye ve Hazreti Fatma validemize, tabii ki burada şey tarafı, baba tarafı ve bunu anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Tabii ki Şah-ı Nakşibendi Hazretleri Muharrem ayının yani yedi yüz on yedi Mart bin üç yüz on yedi'de ne yapmış? Dünyaya gelmiş bin üç yüz on yedi. Osmanlı İmparatorluğu kurulmuş muydu? Osmanlı İmparatorluğu ne zaman kuruldu?
bin iki yüz doksan dokuz. Demek ki o zaman hayattaymış. Osmanlı İmparatorluğu zamanında büyük evliyalar. Ahmet Yesevi, ilk tasavvufu Osmanlı'ya getirenlerden. ŞAH-İ Nakşibend. Ondan sonra demek ki kitaplara göre yetmiş üç mü yetmiş beş yaşında vefat ettiği. Şimdi onun güzel, hikmetli sözlerini şey yaptıktan sonra vaktimizde kaç dakika kalmış? yirmi dört dakika olmuş. beş dakika daha şey yapayım, ondan sonra kapatayım. Sizin izniniz varsa. Bu yolda hak yolcusu bir mürit var gücüyle gayret sarf etmedikçe, üstün çaba göstermedikçe, yani himmetini âli tutmadıkça fayda göremez. Demek ki bu yolda hani bir sofinin birisi e, örtünün altına girmiş ya da rabıta demiş ki e, işte Gavs'ım demiş, himmet, himmet. O anda Gavs orada, orada geçiyormuş, onun da beline vurmuş. Demiş ki Sofi gayret, gayret. Gayret olmadan, sebat olmadan, hizmet olmadan himmet olmaz. Allahu Teala'ya ulaşmak için bizden himmet isterken bu isteğinizde ayaklarınızı başıma ulaşmaz, hatta daha da ileri gitmek noktasına varmazsa size hakkımı helal etmem. Yani o kadar hizmete aşık olun. Bir rivayete göre mesela ŞAH-İ Nakşibendi Hazretleri şu hadisi şerifin şeyini e, şey yaparken diyor ki Peygamber Efendimiz diyor ki iman yetmiş küsür derece, yetmiş derece ayrılmıştır. En yüksek derecesi La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. En düşük derecesi Müslümanların yolu üzerinde Müslümanlara eziyet veren taşları, tikenleri, o, o engelleri şey yapmaktır, temizlemektir. Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri bu hadiste diyor ki yolun ortasında Sırat-ı Müstakim'de insana engel olan en büyük tiken, en büyük taş nefistir. İlk önce bu nefsi temizlemektir diyor. Ne kadar güzel mana vermiş. İlk önce bu nefsi terbiye etmektir. Onun için diyor ki ey Sofi, sen nefsini frenk kafirlerinden daha aşağı derece görmediğin müddetçe sen mütevazi sahibi olamazsın. Yani frenk kafirleri ne demek? Ha şu kafir Müslüman olsa benden şey olur. Ne olur? Daha güçlü olur. Bizim yolumuz varlığın ve nefsin görüntülerinin reddedilmesi en önemli konudur. İşte Allah'a ulaşmanın ana sermayesi budur. Ben bu usule nefsimi varlık alemin bütün katmanlarıyla teker teker kıyasladım ve şunu gördüm. Varlık aleminde yaratılanların hepsi benden üstün. İşte bu niyetle en faziletli kimseler arasında kabul edildi. Aynı biraz evvel anlattığım gibi. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Fazla da sohbet, fazla da bunları biz Allah dostlarını Ne kadar anlatabilir ki? Zaten Allah Teala onları övmüş. Biz o ne diyelim o ummandan bir damla, bir katre anlatıyoruz. Tabii ki bunu da dilimizin döndüğü kadar çalışmamızın gayretiyle oluyor. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Allahu Teala bizi Allah dostlarından, Allah'ın sadık kullarından ve hasetinde şu anda hayatta olan, bağlı olduğumuz mürşidimiz, gavsımızdan bizleri ayırmasın. Onların himmetini, bereketini üzerinde eksik eylemesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.